Bugünkü hikayemiz Kral Midas. Bir zamanlar uzak ülkelerin birinde Midas adında çok hırslı bir kral yaşarmış. Bu kral yalnızca hazineler toplayıp altınlarını sayarak mutlu oluyormuş. Ne kadar çok altını olursa o kadar mutlu olacağını düşünüyormuş. Kral Midas bir gün saraydaki bilgini ziyarete gitmiş. Ona "Ben öyle bir güce sahip olmalıyım ki dokunduğum her şey altın olsun" demiş. Bilgin de açgözlü krala bir ders vermek için onun isteğini yerine getirmiş. Bundan sonra Kral Midas'ın dokunduğu her şey altın olacakmış. Kral mutluluktan havalara uçmuş. Çok zengin ve güçlü olacağı için çok sevinmiş. Artık istediği kadar altını olacakmış. Neyi istersem onu altına çevirebilirim diye sevinmiş. Kral saraya gelince çok acıktığını hissetmiş. Hemen sofraya oturmuş. Tavuk çok nefis görünüyormuş. Eline çatal ve bıçağı almış ama o da ne? Çatal ve bıçak birden altın olmuş. Tavuğa uzanmış ancak tavuk da bir anda altına dönüşmüş. Kral çok korkmuş. Kendi kendine "Her dokunduğum altın oluyor. Bu durumda ben nasıl yemek yiyeceğim?" demiş. Sofradan kalkıp doğruca kraliçenin yanına gitmiş. Babasını gören küçük prenses ona doğru koşmuş. Tam sarıldığı anda bir anda küçük kız altından bir heykele dönüşmüş. Kraliçe bu duruma çok üzülmüş ve ne yapacağını şaşırmış. Kral ise altından heykele dönüşen prensese sarılarak ağlıyormuş. Kral koşarak bilginin yanına gitmiş. Ona ne kadar mahcup olduğunu anlatmış. Açgözlülük ne kötü bir şeymiş. Ne olur bu durumdan beni kurtar diye yalvarmış. Bilgin Kral Midas'ın dediğini yapmış ve kral bir anda normale dönmüş. Kral hemen kızının yanına gitmiş ve onun eski haline döndüğünü görünce çok sevinmiş. Kızına doya doya sarılmış ve onun istediği kadar öpmüş. Artık kral istediği kadar yemek yiyip su içebileceği için çok mutlu olmuş. Kral Midas hayatta altından çok daha önemli şeyler olduğunu anlamış. Bundan sonra cömert ve hayırsever birisi olmuş. Fakir insanlara bol bol yardım etmiş. Halkı tarafından çok sevilmiş ve mutlu bir hayat sürmüş. İyi uykular çocuklar.